Kürtlerin kendine özgü alfabeleri olmuş hocam tarih boyunca.
Evet, ben beş tane biliyorum.
Yani biz günümüzdeki gibi işte Türkiye Kürtleri e, Latinlerin alfabesini kullansın. Suriye, İran, Kürt, Irak Kürtleri Arapların alfabesini kullansın. E, Kafkasya Kürtleri Rusların alfabesini kullansın. Yok böyle, bizim kendi alfabemiz var. Alfabelerimiz var. Mesela Binu, Binuşat alfabesi var. Masisurati alfabesi var. Bunları duydunuz mu? Duydunuz mu Binuşat alfabesi? Masisurati alfabesini duydunuz mu? Mesela bu e, Arap tarihçi, Arap İslam tarihçisi İbn İbn Vahşiye ne diyor biliyor musun? İbn Vahşiye diyor ki bu Binuşat e, ve Masisurati alfabesiyle yazılan e, en az otuz kitap diyor, ben kendim gördüm diyor. Kendim. Kendisi.
Kimse onlardan bahsetmiyor mesela. Nerede bu kitaplar?
Ve ne diyor biliyor musun? Ve bu İbn Vahşiye ne diyor biliyor musun? Ve diyor bu alfabe diyor yalnız bu yazı yalnız Kürtlere aittir diyor. Bunu açık belirtmiş yani. Sadece Kürtlerin kullandığı bir alfabedir diyor. otuz yedi tane sembolü var. otuz yedi tane.